Adı artık yürütmenin başıdır. Onu artık yürütmenin başı olarak anacağız. Bakın bir günde, bir günde başımıza ne geldi? Sayın Erdoğan'a rakip olacak diye Sayın İmamoğlu onun diplomasını iptal etti. Orada iptal edilen diploma değil, hukuk devletinin kendisidir. Peki başımıza ne geldi? Bir günde %10 fakirleştik. Hepimiz. Bugün bu ülkede yaşayan herkes bir günde yargının kararları sonucu, yanlış kararları sonucu ve üniversite yönetimine baskıların sonucu hepimiz malımızın, mülkümüzün %10'unu bir günde kaybettik. Hepimiz fakirleştik. AK Partili kardeşlerim de şunu bilmesini isterim. Onlar da fakirleşti. Yani bir kişinin siyasi ikbali uğruna, rakiplerini belirleme uğruna ekonomimiz bu hale geldi. Suçlamalara bakıyorsunuz ya, PKK'lıları işe almış. Siz PKK'nın kurucusuna önder diyenleri görmüyor musunuz? Dalga mı geçiyorsunuz aklımızla bizim? Televizyonlarda sayın diyorsunuz. Meclis ekranlarında sayın diyorsunuz. PKK'nın kurucu önderi diyorsunuz. Sonra da PKK ile işbirliği yapmakla arkadaşlarımızı suçluyorsunuz.